Hepinize merhaba arkadaşlar. Siz yokken ben Angelo çıkarttım. Angelo yeni çıkarttım. Bir tur oynadım. Şu sesleri bir kısayım. Sesim duysun. Angelo çıkarttım. Angelo. Efsane Star hediyesinden. Şuradan daha demin geldi. Ay buradan gelmedi, bir dakika. Şuradan geldi. Yok, buradan nereden gelmişti? Oradan gelmedi. Şu hani o kazanınca yarışı star hediyesi geliyor. Oradan geldi. Açayım dedim. Tık tık tıkladım. Sonra parmağımı öptüm. Tıkladım. Angelo geldi. Ben de kostüm falan geliyor sandım. Hemen bir tur oynayayım, videoyu alayım dedim. Alışmam için bir tur oynadım. Angelo'yu çok iyi bilmediğim için az çok oynamışlığım var ama. Deneme alanında. Şu bir de olsun vurdum. Şu bir de olsun vurdum. Güzel vuruyor. Suyun üstünden de geçebiliyor. Angelo'su olanlar bir like atsın ya. Veya yorumlara yazsın. Böyle daha sert vuruyor, o yüzden full. Şunların ikisini öldürürüm ben. Şu biraz sıkıntı yapabilir ama Barley yine kolay. Oo, yine iyi oynuyor ama. Ama yine öldürdüm. Kolaydı. Senin canın o zaman da azalmıştı biraz. Gel. Gel, dinlemem. Vallahi gebertirim, gel. Şunu aldım. Alamadım. Alayım. Ayrıca sıkıp da gidiyorum ha. İşe bak. Şunu doldurayım, adamı orada sıkacağım ya. Sıkarız orada. Adam nerede ya, geberteceğim. Gel gel. Gel. Sen onu öldür. Ben şunu alayım hemen şuradan. Al. Arkadaşlar Angelo çok iyiymiş. Güzel oynuyor. Ultisini hiç görmedim. Ultisini deneme alanında bakacağım. Çünkü ultisini normal kullanınca aklıma gelmiyor. Oyun oynarken ulti aklıma gelmiyor. O yüzden deneme alanına gideyim bakayım. Eğer ultiyi beğenirsem vallahi ultiyi unutmam. Arada sırada hatırlıyorum ultiyi ama. Ha, direkt zaten ulti geldi. Ne yapıyor? Can mı veriyor? Can mı veriyor? Ne yapıyor ya? Ha, zehirliyor, anladım, okey. Tamam, ulti güzel. Ulti güzel. Bir başlayalım. Karakter bayağı iyi arkadaşlar. Ben beğendim. Karakteri beğenenler bir like atsın. Bugünkü videomuzda full bu karakteri kullanacağım.
Vurayım kutuya. O neydi onun ismi? Şuradaki karakterin ismi neydi ya? Yanlışlıkla 8 bit diyecektim, kafam gitti. Ya gel buraya, kaçma. Kaçma dedim, kaçma. Kaçma. Kaçmayın. Korkaklar. Gel gel gel. Hoppa, ne oldu? Hem kaçmayın diyorum hem de ultisinden kaçıyorum. Ama daha mantıklı oluyor. Ya, ölebilirsin bu arada, haberin olsun kanka. Güzel sıkıyor çünkü. İyi sıkıcı. Nereye gitti ya? Kayboldu. Kayboldu. Nerede bu? Nerede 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 nerede? Şunu aldım. Oradan onu al kanka sen. Kanka onu al. Ha. Adam nereye kayboldu ayrıca? Aa. <laughs> Rusmuş. O değilmiş. Başka adam olmuş hemen. Demek ki onu öldürmüş. Ben görmemişim. Köşelere tıklayacağım. Üst neydi onun ismi? Üst köşe. Orta köşe. Sol göz. Yok, bir şey olmadı. Sol göz sağ göz yapacağım. Ondan sonra bir tek hesaplaşma mı atsam? Sıcak bölgede iyiyim. Sıcak bölge atalım. Tabii eğer adamlar kolaysa yenebiliriz. Angali öyle biraz sıcak bölge kötü olabilir ama bunlar çok kolaymış. Tamam tamam. Garanti alırız. Garanti. Garanti veriyorum, alacağız. Ben şunu alalım. Şunu öldüremedim. Niye ölmüyor? Bak Brock. Yürü git. Brock beni sinirlendiriyor. Şunu doldurayım da. Gelince onları sıkarız. Bak. Bak Brock oradan sıkınca olmuyor. Olmuyor. Ha, onda ulti öldürdü. Tövbe tövbe. Attığımız ulti koca adamı öldürüyor yani, o kadar kolaylar. Onlar 3 kişi oldukları için ben öldüm galiba orada. Şöyle bir yürü git Allah aşkına. Al şunu. Hop. Hop, oradan zehirlen, oradan öl. Ne oldu? Ne oldu Poco? Ne oldu? Bir daha atacağım ultiyi, siz bekleyin. Vurdum, oradan öldürdüm. Brock oraya bir soktu. Tabii beni de öldürdü o arada. Biz alacağız. 96, 97, 98, 99 aldık.
Zaten orada tek Poco kalmış. Sonda. 200-500 aldık. Oradan da ya 700 yaptık. Ben ne diyorum, 740 yaptık. 740 gelmiş. Normal şeyde gelmiştir. Oradan bunu aldık. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Burada ben YAA yazmıştım. YA yazmışım. İki tane Y yazmıştım. Niyeyse yıldız yıldız vermiş, anlamadım. İki kere yazdığım içindir. Kulübümüze gelebilirsiniz. Tabii ben kupayı sizin için birazcık düşürüyorum. Düşürüyorum. İstediği kupada gelsinler. Ama bence bu kaç kupaya? 100.000 kupa galiba. 100.000 kupa. Şaka, 0 kupa olanlar gelsin. İsteyen gelsin. 400 olan gelsin. Zaten amaç 400 oluyor. 400 olan direkt gelsin işte. 0. 0 kupa sayılıyor normalde. Zaten kulübe girmek için 400 kupa gerekiyor. Ağzım yoruldu. Ağzım yoruldu. O kadar konuştum ki. Neyse bir şey olmaz. Yarışa başlayalım. Garanti alacağız da bir adamları görmek lazım. Alırız. Bal gibi alırız. Pata pata ederiz giderler ikisi ya. Pataklarım. Tabii tek ben tek üçünü de pataklayamam. Jesse biraz yardım ederse yaparız o işi. Barley'i patakladık. Jesse ile. Tabii Jesse'nin yardımıyla patakladık. Seni ben öldürürüm kardeşim. Yürü git şu başından. Yürü git dedim. Git. Gelin gelin. Gel gel. Gel gel. Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Ne yapıyorsun? Gel gel. Gel seni bir daha geberteyim. Daha demin canımı hayvan gibi azalttın, hala öyle duruyor. Gel gel. Gel. Hop. Hop. Bir çık vur gitti. Yapıştır. Yapıştır. Çıkar zehir abi. Zehir çıktı. Vur zehirle öldür. Ölmedi tabi. 99 100 bitti. Biraz yavaş olsa da hemen hallettik. Arkadaşlar bu karakteri çok beğendim ben. Çok iyi. Yardım ediyor bana. Hemen 3. kademe yaptım fark ettiyseniz. Kostüm alalım mı buna? Ama tabii kostüme param yetmiyor değil mi? Bakayım. Yetmiyor evet. Kostüme para yetmiyor. Yetse şunu alacağım. Bence ben bir 2750 yapayım. Şunu alayım. Güzel.
Onu alacağım. Şimdilik. Şu an Lula'yı açıyorum arkadaşlar. Buradan Squeak'i seçeceğim. Squeak'i ben niyeyse Squeak alışkanlığım var. Squeak'i çok seviyorum. Bir alıştırma maçı yapalım. Squeak'te ne kadar iyi olduğumu göreyim. Ona göre alırız Squeak'i. Çok iyi değilsem zaten yaklaşık daha iyi bir şeyler alırım. Başkalarını alırım. Başka karakterleri. Mesela atıyorum. Orada hangi karakterler var da bakarım şimdi. Ona bakınca atıyorum derim. Hemen demek olmaz. Yani bayağı kolay indirdim. İndiriyorum kolay kolay. İndiler. Şimdi ulti attım. Ulti bayağı iyiymiş. Beğendim ultiyi. Squeak'i çok denememiştim ama. Yani bir ara Squeak'le savaştım. Adam beni tekledi. Yani o kadar iyiydi. Bir kere değil, birkaç kere yaptım da onu tabii. Tabii en çok adamları da ben öldürdüm. Botlar değil. Hiç de ölmedim yani. Yarım canım kaldı, hala ölmüyorum. Ultiyi de attık. Yarım canım kaldı, adamlar hala hiç kimseyi öldüremedi ya. İşe bak. El Primo'yu da ben hala öldüremedim. Bir gıcık etti beni. Al şunu kafana. Hepsini. Şimdi ölür. Öldü be. Al seni ben gebertirim. Onun ultileri değil. Gel. Gel Poco gel. Gel El Primo, sen beni iyice gıcık ettin. Sana taktım ben kafayı. Oo Primo. El Primo'ya ne yaptım ben öyle? Bak bak beni öldüremezsin. 1, 2, 3, 4. Kaç yıldız aldım onu görmedim de tam sayamadım. Kaç yıldız aldım yorumlara yazın. Squeak'te bayağı iyiyim. Eğer Squeak kötüyse Gene'yi veya Byron'u alırdım. Doğuk kötü. Burada %10 milyon Surge veya Amber alacağım. Ben olsam Surge alırdım. Amber'la çok işim yok ya. Amber'la kötü oynuyorum. Surge bana daha iyi geliyor. Lan ben Kenji almamış mıyım? Neyse. Burada zaten mecbur Kenji alacağım. Sadece Kenji var. Acaba son karakterde ne var? Şöhretmiş. Son karakter Clank. Şimdi buradan bunu açmaya ne kadar kaldı? 300. 300 olmama daha çok var. Şuna bir tane karakteri büyütelim. Hangi karakteri büyütelim? Yeni aldığım karakteri mi büyüteceğim? Onu büyüteceğim. Büyüttüm, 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 büyütemedim. <laughs> Büyüttüm, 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 büyütemedim. Yok öyle değil. Büyüttüm, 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 büyütemedim. <laughs> 58 karakterim var. 60'a çok az kaldı. Hadi ha gayret.
60 oluruz. Şu Lola'yı alırız. Lola yardımcı olur. Oradan neydi? Squeak alırız. Veya Byron falan alırız. 60 yapıyor mu? 58 50, aynen 60 yapıyor oradan. Görevlere bakalım. Güzel görev varsa. Tamam, 3 yapalım. Ay 2 2 diyor. 2 2 savaş topu yok şu an. 2 2 var mı? 2 2 2 2 ve 2 elmas kapmaca ve sıcak bölge var. O nasıl olacak? Şöyle bakalım. 2 ve 2. Bakayım. Sıcak bölgede varsa. Okey. Sıcak bölgede yok. Tamam, ben oynayacağım. Bana ne? Dynamike seçeceğim. Havadan sıkarım. Ortaya bomba atarım. Hepsini öldürürüm işte. Aslında Spike daha mantıklı olur. Hem kaktüsleri şey. Ay kaktüslerini diyorum. Kaktüsleri Dynamike gibi. Oraya sıkarım. Oradan fışlar. Gider oraya. Adamlara sıkar. Ulti atarım. Adamların canını azaltır. Oradan da arkadaşlar öldürür onları zaten. Bilmiyorum artık orasını. Yaparız. Bir şekilde. Mesela şöyle oluyor mu bakayım? Ya bana ne ya, bunlar kolaymış. Yani Nita bir git. Nita'yı almış gelmiş buraya. Hop, beni öldüreceğini mi sanıyorsun? Beni öldüreceğini mi sanıyorsun Nita? Ama beni öldürüyor ha. <laughs> Şu can veriyor mu ulti? Acaba? Keşke verse de. Bizi hiç kimse öldüremez. Nita git. Git şuradan. Yala. Şuraya direkt ulti atayım. Al. Orada öldü zaten. Öldü öldü. Al hemen Nita. Ultiyi atmadan öldürebilirsem. Güzel olur aslında da. Ya ultiyle de uğraşmak istemiyorum şimdi ya. Gel Colt gel. İkinizi de ben öldüreceğim. Al. Al şunu Nita. Al. Al. İçine girdi ya deli gibi. Orada öldün sen. Öleceksin. Öldürecek Brock seni şimdi. Oraya gelip. Anca %34, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, kaç 46'sını yaparsınız. Devamı yok. Devamı kanalında. Yaptım ben %100.
%1 milyon yıldız oyuncu benim olmam lazım. Ben göremedim onu. Orasını göremedim. Ama benimdir yıldız oyuncu galiba ya. Güzel kupa kastık. Bu yarışmayı beğendim. Bir yarış daha yapalım bununla. Bu arada abone olmayanlar varsa birkaç kişi aboneden çıkmış. Yeni fark ettim ben. Ama bir şey olmaz. Çıksınlar. Bu arada arkadaşlar yeni bir video fikrim daha var. İngilizce oyunum var benim. Onu size biraz öğreteceğim. Hem de İngilizce öğrenirsiniz en azından. Benim İngilizce oyunu benim seviyemden biraz geri olsa da siz de yine geriden başlarsınız. Ben size yavaş yavaş öğretirim, bilmezseniz de öğrenirsiniz. Sıkıntı yok o konuda. Emz beni sinir etti. Yardım etsene, sen de orada oturmuş. Oturmuş oradan sıkıyor sadece. Oradan bir şey yapamazsın sen. Ben geldim. Ben yaparım. Sen orada oturmuş hiçbir şey büyütmüyorsun. Oradan ne yapacaksın? Anca ben yaparım oraya girip. Almam lazım. Sen orada duruyorsun. Orada adam mı var? Yok. Hemen burayı büyütmem lazım ya. Çok önemli şu an. Şu an çok önemli. Ya adamlar. Sen de Barley orada oturmuş sadece adamları öldürüyorsun. Orayı büyüttüğün mü var sanki ya? Bir ben mi büyüteceğim Allah Allah. Ben de şuraya girsem aslında benim gelmediğimi düşünürler. Vururum. Oradan hemen girer. Deneyelim. Deneme 1 2 3. Deneme 1 2 3. Geberttim. Şuraya gözüküyor muyuz? Gözüküyoruz galiba. Gelin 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 gelin. Hop, buradan da seni ben öldüreyim. Görmedi inşallah. Görmedi görmedi. Ama şimdi gördü. Şimdi gördü. Şimdi gördü. Seni de ben şöyle öldürdüm. Niye ulti attım onu da ben bilmiyorum. Şu can veriyor mu ulti? Onu da bir türlü bakamadım ya. Aklıma gelse hemen. Gel sana atayım. Ben de deneyeceğim. Aa, Allah Allah. Allah Allah Allah. Ha, aldım. Benim sayemde aldık bari. Sen hiç oradan bir sadece sıkıyorsun. Sık. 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 Full ben doldurdum. Full ben adamları öldürdüm. Sen anca oradan sıkıyorsun. Sıktığında bir şey yapmıyor.
Süper Ender. İyi. Sağ göz sol göz yapacaktık biz. Neyse. 524 var. Şimdi sağ göz sağ göz yapacağım. Sağ göz, sol göz, sol göz, sağ göz. Neyse bir şey olmadı ya. Yine bir şey çıkmadı ama neyse iyi. Bugünkü videomuz bu kadar. Şaka, devam edelim. Az oldu bu. Biraz daha devam. Adamlar zaten kolay ve eğlenceli oyun. 3 maç daha yapacağım, bitireceğim. 3 maç sonra. 10. maçta bitiririm. Bu adamları alırım alırım. Alırım inşallah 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 inşallah. İnşallah beni öldürmezsin. Heh. Can vermiyormuş. Boşuna düşünmüşüz. Nita gel buraya ya. Seni bir geberteyim. Nita'yı Nita gebertiyor. Oh my god. Ya Nita sen orada ne yapacaksın Allah Allah. Gelin buraya, kaçın. Ben onu yapardım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Al al. Hop. Tamam geberttim. Seni de ulti gebertti orada. Şimdi o Nita'yı da ulti gebertecek. Gebertti. Nita gebertti gözüküyor ama ulti gebertti. Zaten ulti yaşadığına göre ulti gebertmiştir belli. Bunlar ulti ölüyorsa ben niye öldüm onu anlamadım ya. Al. Al geber şimdi. Heh. Ya senin ultini ben çok kolay gebertirim ya. Ya bu ne oğlum, bu mu beni gebertecek? Canım azaltmasın diye kaçıyorum. Canım azdı çünkü. En azından azaltması kötü bir şey yine. Azaltmaması daha iyi. En azından kaçıyoruz, azaltamıyor. Oradan onu öldürüp Nita'yı öldürebilirim mesela. Garanti var. Ulti. Onu normal sıkışlarla öldürüp Nita'yı ulti atıp normal iki sıkışla öldürürüm mesela o normal Nita'yı. Ultisine ama normal ultisine normal sıkarak daha garanti mesela. Kolay olan bir şeye niye ulti atayım? Biraz orada aklı kullanmam gerek. Mesela Enes'le de öyle yapıyorum. Enes zaten Enes'i öldürmek çok kolay. Enes beni izliyordur. Enes selamun aleyküm. Bir like atmayı unutma Enes. <laughs> Enes bence sen beni aboneden çıktın biliyor musun?
Ben hangi şeyi yapayım? En sevdiğim karakter hangisi tabii. Nerede? Yeni aldığım karakter. Yeni aldığım karakter. Yeni aldığım karakter, yeni aldığım karakter, yeni aldığım karakter. Bulana kadar böleceğim. Yeni aldığım karakter, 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 yeter ya, yeni aldığım karakter, yeni aldığım. <laughs> Neyse uzatmayalım. Boş ver, onunla mı uğraşacağım Allah Allah. En aşağı dedim değil mi? Son anda gözüme bir çarptın, gördüm. Çarptın sanki. Bir şekilde seni gördüm en altlarda bir yerde. Alsana. Versene. Neyse Spike'ı da seviyoruz yine ya. İkinci karakter olsa keşke. Daha iyi olur. Bundan sonraki maçta kapatacağım videoyu arkadaşlar. Son dakikalar. Yani yaklaşık bir 25 dakika olacak galiba bu video. Bunları öldürmek kolay yani galiba. 3 dakikada hemen burayı doldururum. Galiba. Eğer bunlar beni öldürmezse doldururuz. Doldururuz, doldururuz belli. Hissetti. Hissettim, ben burayı doldururum. Biraz zorladı da ama doldururum. Gel, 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 geber, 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 geber. Seyir gel bakayım. Geber bakayım. Evet doldururuz. Ben buraya doldururum kolay kolay. Bekle. Gel gel. Bana gel gel. Daha sıkamadı ya. Canımı azaltsam güzel olur. Biraz canımı azaltım. Da ölmüyorum tabii. İzin vermeyeceğim çok da. Yoksa ölürüm. Yani beni öldüreceğini sanıyorlar ya. Hadi öldür. Beni öldürüyormuş var ya. Ciddi ciddi öldürse <laughs> ne gülerim var ya. Oha lan diyor. <laughs> Öldür diyor. Öldür diyorum, öldürüyor derim. Gel gel gel. Ulti at ha. Ulti atıp almaz öldü ya. Daha atamadı galiba. Attı öldü. Hemen attı. Bana fışırdı, ben ulti attım öldürdüm diye biliyorum orada. Eğer yanlış görmediysem. Bu maçta bitiyor. Son maçımız. 25 dakika oluyormuş bir de ciddi ciddi ya. <sighs> Hani 25 dakikada ben bu videoyu bitiririm dedim ya. 25 dakika olursa ciddi ciddi yuh ben neyi tutuyorum o kadar iyi hissetmişim ki derim.
Kesin 25 dakika olmayacak hissettim ya. Kesin tam tersi olacak. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 dakika. <laughs> 33 dakikada videoyu bitirmek. Bu maç 33 dakika sürmedi zaten. O yüzden yakınız. Adam ismini APT 1 2 3 4 5 yapmış. APT herhalde şarkıyı seviyor. Oha. Lan nasıl öldürdü beni? Benim aklıma adamı vurmak gelmedi. O yüzden öldürdü galiba. Gelin sizi bir öldüreyim o zaman şimdi. Al bakayım. Al ye. Ye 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 ye. Tadı güzeldir. Adam oturdu üstüne bekliyor ciddi ciddi ha. <laughs> Al bakayım. Al bakayım sana şunu. Al, al lan şunu. Al. Heh. Oldu. Niyeyse ben adama sıkmayı unuttum. Hadi öldür beni oradan ha. Becerebilecek sanki. Tövbe tövbe. Bir de becerirse yani. Heh. Ama yapamaz. Arkadan gelir önce oradan. Gel seni öldüreyim ya işte. Orada mı hala o? Bakayım. Orada mı? Yok değilmiş. Ölmüş. Öldürmüş. Hadi öldür oradan aynen kanka. Beni öldür oradan hadi. Yürü git ya. Rastgele ulti attım lan, ne olacak? Şimdi o ultiye oha. O ultinin içine de girmezsin yani. Rastgele attım oradan ben döner gelirdim. Rastgele atıyorum onun içine girdi. Evet arkadaşlar son maçımızdı. Hadi hadi son olmasın. 25 dakika olmuş ha. Şimdi 16.700 yapalım şunu. 16.700 yaptıktan sonra kapatırız. 16.700'de bana ödül geliyor. Ödülden sonra kapatayım işte. Çok uzun değil zaten. Çok uzun yapmayı düşünmüyorum. Belki daha önceden kapatırım bilmiyorum. Seyit. Bunlar bizi bu tur alabilir. Bunlar bizi bu tur alabilir. Güzel oynadılar. Eğer ulti atıp öldürürsem güzel olur. Emzi. Seyir kaçtı çünkü. Nasıl sıkacağım ben şimdi sana buradan? Taktik, taktik, taktik. Taktik verin. Canlı yayında olsam verirdiniz atardım yine. Ama canlı yayın başlatamıyorum. Başlatmak istemiyorum. Öl öl Emz öl. Oraya kapalım ya. Keşke bize çalışsa karşı takım. Ne güzel yenerdik. Şöyle deneyelim bakalım çalışacak mı? Emz oradan öldürdüm Emz'i inşallah. Ya işteydi bir öl git ya öl git. Heh. Allah Allah. Ölmek bilmiyor ya.
Yetiş. Aa, geldi yine. Geldi geldi geldi. Allah kahretmesin. İyiydim. İyiydim. Niye yapmadım yine onu? Ulti ataydım öyleydin la. Öl hadi öl. Ölmedi. Çünkü oyun bitti. Neyse arkadaşlar, artık oyunu bitireyim ya. Ödülle sonraki videoda alırım ödülü. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.